Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ok fırlatacağız. Ok için ne lazım? Bir tane hedef lazım. Bugün o hedefle kardeşimle birlikte okla vurmaya çalışacağız. Hadi geçelim. Bir dakika.
Bana bakın. Baba. Baba. Baba biz buraya gel.
Yuh.
Süper renkli oluyor bakın. Arkadaşlar şimdi bizim hedefimiz kurumaya, kurusuna, biz de okçuluğun sizlere püf noktasını anlatayım. Kısa olsa da ben bir iki ay, 3 ay falan okçuluk kursuna gittim. Orada işte bize şöyle tutmayı öğrettiler. İşte böyle ama biz öyle birazcık okçulukta ben zorlandığım için şimdilik böyle püf noktasını öğrendim, böyle tutuyorum. Yani size de böyle okçuluk kursuna gidiyorsanız böyle tutmayı öneririm yani. Yani bazı kişiler de böyle yaptığı için burada engel oluyor pek. İşte biz de bu kadar yani. Arkadaşlar şimdi kurudu. Çok sabırsızlanıyoruz ve artık bunu açmaya başlıyoruz. Hadi gel bakalım. Şuradan başlayalım. Yavaş açalım. Tamam mı? Oo, gel şuradaki bantları. Dur yavaş. Oo, süper bir iz gelmiş ya buraya bence. Süper. Vallahi babamla ben nasıl yaptıysak bizim ikimize ellerimize sağlık. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Ya abi biz seninle oyun oynuyoruz.
Hadi şimdi atışlara geçelim. Arkadaşlar şimdi hedefimiz hazır. 10 metrelik bir yerden ölçüm yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada. Şimdi hazırlığımıza başlayalım. Evet, ondan vurdum. Çekmelik mi? Boya gidecek diye çok korkuyorum arkadaşlar. Oh, gitmedi. Arkadaşlar bir de okçulukta size en kötü bir anları anlatayım. Yani okçulukta siz yani 5 kişi atıyorsanız aynı anda beklemeniz lazım. Hepsi bitirmediğinde yani giderseniz Allah korusun okun ucu size girebilir.
Merhabalar.
Ben gidiyorum.
Aa, dışarı. Allah Allah. Bunu biraz daha yukarı yapmam lazım.
Atamıyorum ya.
Ya unutmuşsun işte ya. Birkaç yıl geçti, 2 yıl geçti. Allah Allah. Az önce güzel atmıştım ama nazar mı değdi ya? İşte bu, sonunda vurdum. Arkadaşlar şimdi sıra kardeşime geçiyor. Şimdi ona yaptıracağım. Bakalım atabilecek mi? Hadi gel bakalım.
Hadi de yapalım.
Gel bakalım, sen de buradan at. Sana da 5 metrelik yerden atalım. Gel. Sen dur burada. Dur. Ben başlat diyeceğim. Başlat. Arkadaşlar şimdi de kardeşime 5 metrelik yerden atacak. Ben hemen ölçeyim. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya gel. Gel buraya. Tamam, buradan atıyorsun şimdi. At bakalım. Küçük ya. <laughs> Evet. Kardeşim solak. Bak oradan tutarsan olmaz. 3 parmağınla tut. Heh, tamam. İster iki de tutabilirsin aslında.
Hadi be.
Hadi be. Senin için iyi ama. Senin için iyi bu. Oh, dur açayım. Daha bakalım. Bak şimdi sana öğreteyim taktiği. Sen böyle tutuyorsun ya. 3 parmağınla da bak böyle sıkı çek. Bak buraya değene kadar kendi gücünü biraz zorlaman lazım. İlk zamanlarda ben de zorlanıyorum. Heh.
Takamadım.
Heh. Şimdi bak. Heh. Alttan tut. 3 parmak. Çek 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 çek. Sen tamam. Şimdi. Benim taktiğim işe yarıyormuş.
Dur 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 dur. 3 parmak.
Onu.
Heh, şimdi 3 parmak. Çek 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 çek. Şimdi.
Aa, abimin aynı yerine vurdum. <laughs>
Benden çekmiş ya. Benden çekmiş işte, gördünüz mü arkadaşlar? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağı kısımdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.